Suyu yok mu? Güneşi yok mu? Hepsi var. Niye yurt dışından koyun gelir? Niye gelir? Önce vatandaşa dediler ki sana sıfır faizli kredi veriyorum. Gitti aldı. Eyvallah. Gitti. Hayvanını da aldı. Ona da eyvallah. Sonra dışarıdan Rus getirdiler. Sıfır faiziyle kredi aldı. Hayvanını aldı. Almış geldi, fiyat yarıya düştü. Doğru mu? Faiz ne oldu? Yüzde elli. Allah aşkına bu düzen halktan yana bir düzen midir? Üretimden yana bir düzen midir? Onun için sizden isteğim var. Sandığa giderken bunları düşünüp gidin. Diyorsanız ki efendim çok iyi bir düzen var. E zaten sürünüyoruz. Sürünmeye devam edelim, eyvallah. Yeriniz, oyunuz A K P'dir. Hayır, biz bu ülkede dürüst insanları istiyoruz. Halka hesap veren insanların iktidar olmasını istiyoruz. Her kuruşun hesabını veren insanların iktidar olmasını istiyoruz. Bu ülkede çocukların yatağa aç girmemesini istiyoruz. Bu ülkede herkesin inancına, herkesin kimliğine saygı gösteren ama onun sorunlarını çözmeye kararlı bir iktidar olsun istiyor diyor, istiyoruz diyorsanız yolunuz Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu bütün içtenlikle söylüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer birisi kalkar ben ülkemi pazarlamakla mükellefim derse bilin ki her şeyi satılır. Böyle bir şey olabilir mi? Her gelmiş, bakın şöyle bir olayı düşünün. Şöyle bir olayı düşünün. Bir adamın borcu var. Borcu var. Eyvallah. Buzdolabını sattı, çamaşır makinesini sattı, televizyonunu sattı, yatak odasını sattı, bir döndü baktı, borç bitmemiş, borç artmış. Türkiye'nin durumu bu. Türkiye'nin borçları artmış. Evet. Bir genç kızımız diyor ki su kanalını bırak, T V kanalına gel. Recep Bey gelemez. Gelemez. Mümkün gelemez. Sevgili yurttaşlarım, siz önemli insanlar da yetiştirdiniz. Mehmet Yüceler bunlardan birisidir. Allah rahmet eylesin. Evet, bu böyle bir insan.
Sayın Erdoğan benimle ilgili olarak çok şey söylüyor. Şunu yaptım, bunu yaptım diyor. Eyvallah, siyasettir. Söyle, başımın üstünde yerim var. Ama benim senden bir isteğim var. O iddialarını, devletin arşivleri senin elinde, benim elimde değil. Devletin valileri senin elinde, benim elimde değil. Devletin müsteşarları senin elinde. Devletin istihbarat örgütleri senin elinde, benim elimde değil. Devletin televizyonları da senin elinde, benim elimde değil. Ben tek başıma, sen istersen bütün kadronla, istediğin televizyon kanalında çık karşıma. Bunu istiyorum. Ona söz veriyorum. Ben tek başıma çıkacağım. Sen istersen bütün bakanlar kuruluyla gelebilirsin. Hiç itirazım yok. Çıkabilir mi? Çıkabilir mi? Bir insanda, eğer bir insanda yürek varsa, cesaret varsa Kemal kardeşimizin karşısına çıksın. Onun, onun aklına gemicik gelir, ben biliyorum. Vallahi söz veriyorum, gemiciyi sormayacağım ona. Kul hakkını kim yedi onu soracağım. Kul hakkını kim yedi? Onu soracağım. Benim çocuklarım meydanda. Ne iş yaptıklarını herkes biliyor. Laf aramızda benim yedi göbeğimi araştırdılar. Acaba bir şey bulabilir miyiz diye. Bir şey bulamazsın. Onun için cesaretle karşıma çıkmıyorsun. Çıksın hesaplaşalım. Vatandaşımızla hesaplaşalım. Bakınız. Amerika'da liderler televizyonlara çıkarlar. Fransa'da çıkarlar. Almanya'da çıkarlar. İngiltere'de çıkarlar. Japonya'da çıkarlar. Bizde niye çıkmazlar? Korktuğu için. Kimin yanına giderlerse gitsinler. Daha önce gittiler Amerika'da bir şey kurtardılar. Bu kardeşiniz bir tek yerden talimat alır. O da Türk milletinden. Sizden talimat alır. Bizim öyle bir yerlerimiz yok. Alnınız açık. Rahmetli Babamız bizi yetim yetirken şunu söylemişti. Oğlum, oğlum sen de oğlum, elini belasını bulur. Bulacaklar belalarını. Bulacak. Efendim, hepinize ve enişte selamlar ve saygılarımı sunuyorum. Milletvekili adaylarımız burada. Onlar tanıyor, onları tanıyorsunuz. Onlar sizin evlatlarınız. Onları size emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür
Çok daha güzel. Çok daha güzel. Hoşçakalın. Çok daha güzel. Hoşçakalın. Teşekkürler, ellerinize sağlık. Güle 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 sevgili KILIÇTAROĞLU. Tomarza yolun açık olsun diyor. Tomarza seni bağrına basıyor. Tomarza bahtın açık olsun diyor. Teşekkürler. Ellerinizi öpüyoruz efendim. Hoşça kalın diyoruz size.
KILIÇTAROĞLU